Bilinçli tüketici uzun yıllardır gelişen bir alan. Yani tüketiciler daha bilinçleniyor, daha talepleri farklılaşıyor. Kurumlardan da daha kurumsal vatandaş olmalarını, çevreye, yaşama, hayata, her alanda daha bilinçli yaklaşmalarını istiyor. Moda uzun zamandır bu evrimin içerisinde. Biz de kendi koleksiyonlarımızda, kendi perakende alanlarımızda farkındalığımızın yüksek olduğu bir operasyon olmayı önemsiyoruz. Moda bu evrimde hızlı ilerliyor. Özellikle recycle meselesi çok gündemimizde. Her alanda recycle'ı hızlandırıyoruz. Moda çok daha evrilecek bu konuda ve hızlı bu tüketicinin isteklerine cevap verebilecek bir alan. Biz bunu çok rahat görüyoruz markalarda, perakende de her alanda bunu yaşıyoruz. E-ticaret dünyasında gelişim hızlı. Elbette ki zaten doğası gereği de böyle. E-ticaret dünyasında benim gördüğüm en önemli gelişimlerden bir tanesi daha decentralized bir dünyaya dönüyor e-ticaret. Eskiden daha platformların etkin olduğu, daha centralized yapılar vardı. Şimdi daha decentralized bir yapıya gidiyor. Dolayısıyla markaların mağazaları kadar kendi web organizasyonları, mobil organizasyonlarını geliştirmesine ihtiyaç duyuyor. Çünkü o markalarla artık kendi alanlarında buluşmak isteyen tüketici artıyor. Bu decentralization markaların avantajına, platformların ise dezavantajına. Dolayısıyla bunu iyi değerlendirmeleri gerektiğine inanıyorum. Markalar ve mağazalar arasındaki ilişkiyi daha güçlendirmeye ihtiyaç duyuyoruz. Markaların mağazalarında yaşanan deneyimi e-ticaretlerine daha hızlı adapte etmeleri gerektiğini, aynı güçte, aynı marka değerleriyle e-ticaretle anlamlı bir hale getirmeleri gerekiyor. Dolayısıyla bizi daha zorlayıcı bir e-ticaret dönemi bekliyor. Sanırım bütün markalar da bu konuda kendini geliştiriyor. Mobilin hayatımıza kattığı değer ve mobilin hayatımıza getirdiği challenge'ları da göz önünde bulundurmamız gerekiyor bundan sonraki büyümelerimizde.